Bu fotoğraf oyun bitiminde çekilmiştir ve birinciliğimi kanıtlıyor. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Şu an saat 12:50 ve ben PUBG Mobile'in ikinci bölümündeyim. Bundan önce ilk defa PUBG Mobile oynamıştım, yani öyle söylemiştim. Bu da ikinci bölüm. Yani ömrümde daha önceden oynamıştım evet, ama uzun zamandır oynamayı bıraktım. Yeniden başlamaya karar verdim ve şu anda ikinci oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Bundan önce birinci olmuştum. Acaba yine birinci olabilir miyim? Yani olunur mu bakalım. Ama bundan önce birinci olduğum zaman çok kolay insanlar gelmişti yani, anladın mı? Kolaydı. Zor değildi. Bundan önceki videoda oyun ayarları yapacağım demiştim. Birazcık oyun ayarları yaptım. Bakalım o oyun ayarlarıyla beraber ne gibi değişiklikler olacak. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Ya benim bu oyunda şeyim vardı. Farklı bir hesabım vardı. Değişik kıyafetlerim falan vardı diye hatırlıyorum ama nedense o hesabımı bulamadım. Öyle hatırlıyor gibi geldi bana yani. Her neyse önemli değil yani. Bakalım. Yine sıralamadayım diye düşündüm, değilmiş. Tek başıma mı atlayayım yoksa bunlarla mı gideyim? Tek başıma atlayacağım abi. Direkt atlayacağım, beklemeyeceğim. Zaten kötü oynuyoruz. Beklemenin bir anlamı yok. Bakalım nasıl olacak. Aa, oraya insanlar... Oo. Oo, çok kötü oldu birader. Oo, hemen kaçmak gerekiyor. Bu oyunun da şu yanı çok kötü. Sanki sesi az geliyor bana ya.
Benimle yarış yapıyor. Şuraya bak. Neyse gitsin. Ben de şu eve gideyim. Çok kötü başladım. Hiç silahım falan yok şu anda. Bakalım nasıl olacak. Bu oyun daha önceden söylediğim gibi Free Fire'a falan hiç benzemiyor. Yani çok farklı üretmişler yani. Anladın mı? Silah kullanımından tut yürüyüşüne kadar her şey farklı. Zor. Şu an saat 12:50. Sen bu videoyu kaçta izliyorsun? O ses geliyor. Ayak sesi geliyor. Bu ha, biz şunun sesi herhalde ya, neyse. Şu an oynadım. Oo, ben mi ateş ettim biraz önce? Yok, başkası etti. Bu taramıyormuş ya. Ben de oto diye basılı tutuyorum, bu seri atış. Abi otomatik silah sanıyorum, ölüyordum ya. Neyse bakalım bunun neleri var. Buradaki eşyaları almışlar mı acaba? Şu anda oynadığımız oyunun adı PUBG Mobile diye geçiyor ismi. PUBG Mobile diye yazılıyor her neyse. Devam edelim.
Daha önceden de söylediğim gibi eğer kötü oynarsam kusura bakmayın, bu ikinci oynayışım. Ve bir kişi öldürdüm, 45 kişi kalmış. Buralarda insan var mı acaba? Geri kapatalım kapıyı da gelen olmasın. Bundan önceki video 18 dakika sürmüştü. Bakalım bu kaç dakika sürecek. Bu araba kullanılabiliyor mu? Oo, güzel. Sürebiliyoruz. Bence bu oyunun tek bir kötü yanı var. Dediğim gibi sesler az geliyor. Bilmiyorum, bana öyle geldi. Sesler sanki az geliyor. Free Fire'da daha çok geliyordu diye hatırlıyorum. O bölge var. Arabayla gidiyoruz. Arabadayken kit basılıyor mu? Ha, sağlığımız çok. O ateş ediyorlar. Ezebilir miyim? Bir dakika. Aa, ezdim onu. Tamam, neyse ezdik, devam edelim. Gidelim.
Arabayla adam ezmek eğlenceli bence. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Bu eve gir. Aa bak, burası bombalı bölgeymiş. Bir kere ben Free Fire'da bir ikinciyken bombalı bölgede ölmüştüm. Birinciliği kaybetmiştim. Siz de uzak durun o bölgelerden. Şu eve gidelim o zaman. Tamam, duralım. Oo. Dur bir dakika, ne oluyor? Neredesin? Tamam. Öyle olmaz işte. Sen ben görmeden saldırırsan öyle olmaz işte o işler. Bak sen ben görmeden... Oo, ölmedin mi sen? Ayağa kalkıyor. Nasıl oluyor? 3 leş almışım. Güzel mi? Bence güzel bir başarı. Tamam, devam edelim. Şu eşyalarını alalım. Nerede? Şurada görmüştüm sanki eşyasını. Hı, bak burada. Çok da bir eşyası yokmuş ya. Hı, şu yeri ben bir bakayım, buralarda güzel şeyler var mı? Dediğim gibi ses az geliyor ya. Sanki bana öyle geliyor yani. Enerji içeceği falan içiliyormuş. Ne işe yarıyor acaba? Enerji içeceği bilen var mı? Kullanmak çok zor ya bu karakteri. Zor. Ama eğlenceli oyun.
Ha, bölge geldi. Hemen arabamızı bulup gitmemiz lazım. O araba nerede? O bir de ateş ediyor. Bir de birisi ateş ediyor bize. Ha bak orada. Bunlar harbi manyak ya. Oo, bunlar var ya.
갑자기 내게 나타나준 너.
Gerçekten deli bunlar ya. Siz hiç O, ateş ediyorlar. Bana mı ateş ediyorlar? Ha bak. Oğlum sen bana... Sen hayırdır? Dürbün niye aç? Gel buraya. Sen hayırdır lan?
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어.
Oo.
매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나.
Uf. Böyle adam olacağım diyecektim, öldüm ya. Nasıl öldüm ben oraya
그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에.
Bakayım beşinciyim. O rankım atlandı. Bronz. Dereceli mi oynuyormuşum ben ya? Hiç fark etmedim ya. Bunu da kaydedeyim. Bunu da bu videonun ekran görüntüsü olarak seçerim. Bu sefer ve bunu da cihaza kaydettim ve bunu da oyun bittikten sonra video ekran olarak koyarım. Ve bundan önce birinciydim, şimdi beşinci oldum. Sizce iyi bir başarı mı? Yani oyunda iyi oynadım mı? Neyse, videoyu sonlandırıyorum. Bu videoyu da yükleyeceğim, bakalım nelerle karşılaşacağız. Görüşmek üzere.